Merhaba arkadaşlar, ben Emine Hoca. Bu videomda sizlere cebirsel ifadeler konusunu anlatacağım. Cebirsel ifadeler konusunu 3'e ayırdım. Bu 3 videoyu da oynatma listesinden sırayla izleyebilirsiniz. Şimdi özellikle şu soru tipine bakalım. Bu soru tipi yani sınavda kesin çıkan bir sorudur zaten. Başlayalım. 2x artı 5 demiş. Değişken dediğim şey harfler, bilinmeyenlerim. Yani bunlar A olabilir, B olabilir, C olabilir, D olabilir, X, Y, her neyse aklına ne geliyorsa hepsi, bu dediklerimin hepsi değişkenmiş. Terim dediğim, özellikle birinci örneğimizden başlayalım değil mi? 2x artı 5 diyor. Değişken dediğim neydi benim? Bilinmeyenlerim. Birinci örnekteki bilinmeyenim ne benim? X. O zaman değişken yerine yazıyorum. Değişkenim neymiş? X. Yazdık. Terimler. Şimdi terimler önemli. Şu işareti görüyoruz. Bu işarete kadar gelen birinci terim. Bundan sonraki de ikinci terim. Terimler dediğim o zaman birinci terimim 2x, ikinci terimim 5'miş. Terim sayısı diyor. Terim sayısı bakıyorum. Birinci terim, ikinci terim. Kaç tane terimim var benim? 2. O zaman yazıyorum. Terim sayısı 2. Sabit terim dediğim x'siz, y'siz, z'siz, harfsiz, yani harf olmayacak yanında, sabit tek başına. Tek başına olan sayım benim hangisi? 5. O zaman yazıyorum. Sabit terimim 5'miş. Katsayılar diyor. Katsayılar, gördüğüm bütün sayıları alıyorum. Mesela x'in katsayısı kaç? 2. Yazalım. Sabit terimim de 5. Bütün sayılarımı yazdım. Katsayılar toplamı diyor. Yani katsayıları topluyorum. 2, 5 daha 7. Aslında bu kadar basit. Hiçbir zorluk var mı? Yok. Sınavda genelde kesin geliyor mu böyle bir soru? Geliyor. Yani bu sorularımız cepte. Bakıyorum. İkinci soruda değişken diyor. Ne demiştik? X, Y, Z, A, B her neyse. Bakıyorum. Değişkenim hangisiymiş? X. Burada da X var, burada da. Yani tutup da ben X, X kare değil. X de aynı değişkene giriyor zaten. Hani karesini alınca da X kareyi bulmuş oluyorum. O zaman değişken dediğim şey X. Terimler diyor. Ne demiştim? Şuradaki işarete kadar yapıyorum. Bu birinci terimim. Bu ikinci terimim. Bu üçüncü terimim. Yazalım terimlerimizi. Eksi 3x kare, 4x ve eksi 1. Unutmayalım şuradaki eksiyi. Buradaki eksi önemli. Hani işarete kadar diyorum ama bu 1'in işareti eksi olduğu için eksi 1'i alıyorum. Terim sayısı 1, 2, 3. Aynı heceler gibi. Sabit terim. Harfsiz olan demiştik. Harfsiz olan. Bunda harf var. Bunda harf var. Bunda var mı? Yok. O zaman benim sabit terim neymiş? Eksi 1.
Yazalım. Katsayılar dediğim görmüş olduğum bütün sayılar. Yani eksi 3 benim bir katsayım. 4 benim bir katsayım. Eksi 1 benim bir katsayım. Katsayılar toplamı. Toplayalım. Eksi 3 artı 4 daha artı 1. Artı 1 eksi 1 daha katsayılar toplamım ne çıktı? 0. Geldik bu sorumuza. Değişken. Değişken dediğim şey bilinmeyenlerim. Yani x var, başka bir de y varmış. Terimler. Terimler dediğim hemen ayırıyorum. Aynı heceler gibi. Çok basit. Eksi 8y, 4 ve x. Terim sayısı. Terim sayısı birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim. Terim sayım 3. Sabit terim dediğim neydi? Harfsiz olandı. Yani x olmayacak, y olmayacak. O zaman hangisi benim sabit terimimmiş? 4. Yazalım. 4. Katsayılar dediğimi yazıyorum. Eksi 8. Gördüklerimi yazıyorum. Artı 4 artı 1. Katsayılar toplamı. Eksi 8 artı 4 daha eksi 4. Eksi 4 artı 1 daha eksi 3. Banko soru. Yaptık mı? Yaptık. Devam edelim. Cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma. Şimdi toplama ve çıkarmada bizim özelliğimiz ne? Benzer terim olacak. Benzer terim. Tamam. Şöyle bir bakalım. 5x artı 3x demiş. Benzer terim dediğim şeyler şunlar değil mi arkadaşlar? Yani x'lerim ya da y'lerim. Bakıyorum benzer terim x'lermiş. 5x katsayılarını. Burada da 3x diyor. 5, 3 daha 8x benim cevabım olacak. Benzer terimler. Bakıyorum. Bununla bu benzer değil mi? O zaman yapıyorum. Eksi 2 artı 4 daha artı 2a artı 7. Sabit terimi de yanına yazıyorum. Geldim buraya. Bakıyorum. Benzer terim dediklerim y kareler var. Bu benzer değil. Y kareler benzer. Bu farklı. Tamam. 6 eksi 2 daha 4y kare artı 5y'yi de yanına yazıyorum. Geldim buraya. Benzer terimleri buldum. X'ler. Hemen yapıyorum. Eksi 8 eksi 9x daha eksi 17x artı 1'i yazalım. Geldik bu sorumuza. Benzer terimleri biliyoruz artık değil mi? Evet. Şu x karelerimiz benzer. Bakıyorum bu x karenin önünde bir sayı var mı? Yok. Ama ben biliyorum ki bunun önünde gizli 1 vardı. Artı 4 eksi 2 daha artı 2 artı 1 daha artı 3x kare. Geriye ne kaldı? Sabit terimim yani 5. Geldik. Bakalım benzer terim var mı? Önce soruya bakıyorum. Benzer terimleri buldum. Zaten benzer terimler sırıtıyor.
Artı 7b eksi 4b daha ne çıkıyor? 3b. Bunlar da sabit terimlerimde. Artı 9 eksi 3 daha yazalım. Artı 6. Bir tanesini de hemen yapalım. Hangisini de yapalım? Hiç fark etmez. Şunu da yapalım. Değişken. Bir öncekinde söylemiştik. Değişken dediğim neydi? Harf. Harf dediğim hangisi? X yazdım. Sabit terimi bulabiliriz. Sabit terim dediğim x'siz, y'siz olandı. Yani artı 5. Tamam. Terim sayısı. Terim sayısına ben ne demiştim? Aynı heceler gibi. 1, 2. Terim sayımız 2. Katsayılar toplamı yazalım. 3, 5 daha 8. Bu kadar. İkinci soruyu da gördük. Cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma. Bu da basit. Devam edelim. Cebirsel ifadelerde çarpma. Şimdi cebirsel ifadelerde çarpmayı nasıl yapıyorum? Şimdi 3 çarpı x. 3x yazdık. Sayıları bir çarpıyorum. Hani bak burada benzer terim yok. Benzer terim diye bir şey yok. Toplama çıkarmada benzer terim yapıyordum ama cebirsel ifadelerde çarpmada benzer terim yok. Gördüğümü çarpıyorum. Eksi 4 çarpı 2 eksi 8. Bilinmeyenim neymiş? A. Gördüğüm sayıyı çarpıyorum arkadaşlar. 5 çarpı 3 neymiş? 15. Y çarpı Y. İşte evet. Biz bunları normalde işlemiştik. Üslü sayılarda. Üslü sayılarda neydi? Hemen yapalım kenara. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. Bunların üstünde bir mi vardı gizli? Evet. Tabanlar aynı. Üstleri topladım. Neymiş? Y kare. Hemen yazalım. Geldik buraya. Ne dedim ben size? Gördüğünüz bütün sayıları çarpmada yazıyoruz. Eksi 2 çarpı 9 kaç? Eksi 18. A ile B. Böyle olsaydı üstleri toplardık ama bunlar farklı mı? Farklı. Yanına yapıştır gitsin. Geldim. Eksi 3 çarpı 2. Eksi 6. Aa, x çarpı x diyor. X çarpı x'te ne yapıyorduk? X kare yapıyorduk. Tamam. Burayı normal çarpmayı yaptık. Geldik buradaki soruda ne yapıyorduk? Şimdi düşünüyorum. Parantezim var, çarpmam var. O zaman burada bir ne vardır? Dağılma özelliği. Çarpıyorum. 2 çarpı x, 2x artı 2 çarpı 1, 2. Anladık. Bu da kolaymış. Ne yapıyorum? Çarpma ve parantez varsa dağılma özelliği yapıyorum. Dağılma özelliğinde ikisiyle de çarpmak zorundayım dışarıdaki sayıyı. 4 çarpı 3, 12a eksi 4 çarpı 2, 8. Aynı şekilde devam.
2a çarpı 2. Biz bunu burada gördük değil mi? Sayıları önce çarparım hemen. 2 çarpı 2 4. Bilinmeyeni yazdım. Eksi. 2 çarpı 3 6. Aa, bakıyorum. A çarpı A geldi. A çarpı A. Neyi veriyordu bana? A'nın karesini veriyordu. Evet, güzel soruymuş. Bakıyorum. Şimdi burada tekli çarpma yaptık. Burada dağılma özelliği yaptık. Burada iki tane parantezim var. Ne yapıyorum? Sırasıyla dağıtıyorum. X çarpı x. X kare. X çarpı 2. 2x. 1 çarpı x. 1x. 1 çarpı 2. 2. Böyle sorularda x kareye benzer herhangi bir terim var mı? Yok. O zaman x kare olduğu gibi yazdım. X'lerin benzeri buldum mu? Buldum. Hemen topluyorum. 2x, 1x daha 3x. Geriye sabit terimim kaldı. Kaçmış? 2. Bu soruda da aynı şekilde yapalım. Dağıtalım. 3a çarpı a. 3a'nın karesi. 3a eksi 2 ile eksi 6a. Eksi 1 çarpı a eksi 1a. Eksi 1 çarpı eksi 2 artı 2. Burada da aynı şekilde 3a kareye benzer bir şey var mı? Yok. Yazdım. Aa, benzerleri buldum. Eksi 6a, eksi 1a daha. Eksi 7a artı 2'ymiş. Bu soru da aynı. Hemencik artık elim hızlansın. Hızlı bir şekilde y çarpı 2y. Artık biliyorum. 2y'nin karesi. Y çarpı artı 1 y. Eksi 2 çarpı 2y eksi 4y. Eksi 2 çarpı artı 1 eksi 2. Ne yapıyorum? Hemen yapıyorum. 2y karede benzer terim yok. Aa, yine benzer terimler. Artı 1y eksi 4y daha. Eksi 3y eksi 2'ymiş cevabım. Çok güzel. Evet, sıra sizde. Sıra sizde şeyine bakalım. Sorumuz bu. Çarpma gördük, bunu gördük, bunu gördük. Tamam, bu soruyu yapıp yorumlarda cevabını istiyorum. Şimdi gelelim mi testimize? Güzel bir test ayarladım size. Geçelim. Böyle sorumuza gelelim. Şimdi bakalım şöyle bir cebirsel ifadeler testi. Tamam. Sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin değişken sayısı 3'tür? Değişken sayısı diyor. Yani bilinmeyen değil mi? Bakıyorum x kare var, x var, 4 var. Yani benim değişken bir tane değişkenim var, x. Eledim. X var, y var, x var. Yani değişken sayım x ve y. İki tane eledim. X var, y var, z var. Aa, buldum. Değişken sayım kaçmış? 3. O zaman D şıkkına bakmaya bile gerek yok. Geldim ikinci sorumuza.
Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki verilen cebirsel ifadenin bir terimidir diyor. Terim. Terimde ne yapıyorduk? Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim. 4x kare var mı diye bakıyorum şıklara. Yok. Eksi 8y var mı diye bakıyorum. Yok. Eksi 6 var mı diye bakıyorum. Var. O zaman cevabım neymiş? Eksi 6. Şöyle azıcık videoyu yaklaştıralım. Yaklaştıralım. Daha görelim. Evet. Hatta şöyle bir tık yaklaştırsak. Tamam. Geldik üçüncü sorumuza. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin terim sayısı 3'tür? Terim sayısı kolaydı. Terim sayısını heceliyordum. 1, 2. Terim sayısı 2. 1, 2, 3. Terim sayısı 3. Bulduk cevabı aslında. Cevabımız C. Bakalım. 1, 2. Terim sayısı 2. 1. Terim sayısı 1. Cevabım neymiş o zaman? C'ymiş. Dördüncü soruda. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin katsayılar toplamı 4'tür? Katsayılar toplamında ne yapıyorduk? Bütün görmüş olduğum sayıları işaretlerine bakarak ya topluyorum ya çıkartıyorum. Topluyorum yani her şekilde. N'nin katsayısı 1. 3M, 1N daha katsayılarını toplayınca ne oluyordu? 4. Cevabı A şıkkına koymuşlar. <laughs> İşaretleyelim. Ama ne yapalım? Biz yine de bakalım. Katsayısı 2. 2, 4. Bir de burada katsayılar toplamı kaç çıktı? 5. C'yi eledik. 2, 3 daha 5. 5'ten 3 çıktı. 2. Gitti. Eksi 4 artı 2 daha eksi 2, eksi 2, eksi 2, eksi 4 gitti. Cevabımız zaten A'yı bulmuştuk. 5. sorudan. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır diyor. Çok güzel bir çarpma sorusu sormuş. Bakalım. 4 çarpı 5. Görmüş olduğum çarpmada ne demiştik? Görmüş olduğum sayıyı çarpıyorum. 4 çarpı 5 20. X çarpı x. X kare bir de y varmış. Tamam. 2 çarpı 10 20. X çarpı x. X kare bir de y varmış. Tamam. 2 çarpı 2 4. 4 çarpı 5 20. X kare 1x daha x küp bir de y varmış. Tamam. Bu da aynı 20 y x kare. Çarpmada zaten değişme özelliği olduğundan dolayı bunlara bakıyorum. X kare y, x kare y, x kare y. Burada x küp y var. Yani farklı olanmış. Cevabım o zaman neymiş? D. Geldik 6. sorumuza. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Tamam. Toplama çıkarma sorusu, çarpma sorusu da var. 4x kare demiş. Tamam. Benzer terimlerim var burada. 7, 5 daha 12x, 4x kare artı 12x. Buradan sonra başka bir şey yapmıyorum. Bakalım. Burada dağılma özelliği var. 4x, 1x daha çarpıyorum. 4x kare artı 4x, 3x'e çarptım. 12x kare topladım. Benzer terim olduğu için 16x kare diyor. Tamam. Şuradaki dağılma özelliğimizi yapalım. 2 çarpı 2 4x kare artı 2 çarpı 6 12x. Tamam. A şıkkında 4x kare 12x. C şıkkında 4x kare 12x. B şıkkında 16x kare çıkıyor. Hangisi birbirinden farklıdır deyince yani D şıkkına bakmaya bile gerek kalmadan B şıkkını işaretleyebiliriz. Şöyle devam edelim. 7. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen cebirsel ifadeye eşittir? Biz böyle soruyu biliyorduk. Nasıl yapacaktık? Dağılma özelliğiyle. Hemen dağıtalım. 2x çarpı x. 2x kare. 2x çarpı eksi 4. Eksi 8x. 3 çarpı x artı 3x. 3 çarpı eksi 4 eksi 12. 2x kareye benzer, yani x kareye benzer bir terim var mı? Yok. O zaman 2x kare olduğu gibi yazıyordum. Benzer terimleri bulduk. Eksi 8 artı 3. Eksi 8'den artı 3 çıktı. Eksi 5x. Sabit terimim eksi 12. Şıklardan arayalım. 2x kare eksi 5x eksi 12. Cevabımız o zaman neymiş? D şıkkı. 8. soruda yukarıdaki çarpmanın sonucunda x'li terimin katsayısı 3 olduğuna göre, çok güzel bir soru sormuş. Tamam. Yukarıdaki çarpmanın sonucu burada yine aynı görmüş olduğum dağılma özelliği mi var? Evet, hemen dağıtalım. X çarpı 2, 2x kare, x çarpı a, xa, eksi 5 çarpı 2x, eksi 10x, eksi 5 çarpı a, eksi 5a. X'li terimin katsayısı 3'müş. X'li terim dediğim kısım şurası. Katsayısı 3 olacakmış. Yani bir sayıdan şu a sayısı bir sayıyla bir sayıdan eksi 10 çıkınca 3 kalacakmış. O zaman ben a'ya 13 verirsem 13x eksi 10x'ten burası 3x mi olacak? Evet. Ne demiş? X'li terimin katsayısı 3. Bulduk. Yani zaten 3 olsun diye kaç verdik a'ya o zaman biz? 13 verdik. 9. soru. Şimdi bu 9. soru ya da şöyle bakın 10. soru azıcık daha güncel soruya yakın sorular. Şimdi 9. soruda ne demiş? Dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? İki kenarın çarpımı. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Yani yapalım.
3x artı y çarpı x eksi 2 eşittir. Ben biliyorum ki dağılma özelliği var. 3x çarpı x, 3x kare, 3x çarpı eksi 2 eksi 6x artı y çarpı x, yx, y çarpı eksi 2 eksi 2y. X kareye benzer bir terim var mı? Hatta şöyle söyleyeyim. Hiçbirine benzer bir terim yok ya. Direkt şıklardan ben bakayım. 3x kare hepsinde var. Eksi 6x A ve B'de var. X, Y olacak. A'da yok, B'de var. Eksi 2'ye bulduk cevabımızı. Cevabımız neymiş? B. Yani bizim burada tekrar etmemiz gereken şey dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı nasıl buluyorduk? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yukarıda cebir karoları ile modellenen çarpma işlemi aşağıdakilerden hangisidir? Alandan bahsetmiş değil mi? Bir alan var. X kareye x kare topladım. 2x kare. 1x, 1x daha topladım. 2x. Yani şu şıklardan ben şu ifadeyi vereni işaretleyeceğim. Hemen şurada ne demiş? 2 çarpıyı normal çarpma. Hemen yapalım. Görmüş olduğum sayıları çarpıp x kare ile x'i çarpınca x küp oluyordu. B'yi eledim. Burada 2 çarpı x kare ile x'i çarpınca x küp oluyor. Eledim. X çarpı 2x, 2x kare artı x çarpı 1 x. Evet benziyor ama biz 2x arıyorduk. Bu x eledim. Demek ki cevabımız D ama bir bakalım. 2x çarpı x 2x kare artı 2x çarpı 1 2x. Bulduk mu cevabımızı? Bulduk. O zaman cevabımız neymiş? D. Son sorumuza gelelim. Diyor ki kenar uzunluğu A artı 1 olan karenin. Ben kareyi biliyorum. Neydi? Karede bütün kenarlar birbirine eşit, kenarlar dik yaptık. Hemen yazalım. A artı 1, A artı 1, A artı 1. Burayı da biliyorum. A artı 1. Karenin çevresini gösteren cebirsel ifade. Karenin çevresini gösteren cebirsel ifade ile alanını gösteren. Yani ben hem cebirseli bulacağım hem alanını bulacağım. Bu ikisini ne yapacakmışım? Toplayacağım. Çevresini bulmayı biliyorum değil mi? Çevresini nasıl buluyordum? Dört kenarı topluyordum. 1A, 2A, 3A, 4A. Hemen yazalım. 4A, 1, 2, 3, 4 artı 4. Bu çevremizdi. Tamam. Bunu koyalım. Alanı nasıl buluyordum? Hemen alanı kenarda yapabilirim. A artı 1, A artı 1. İki kenarın çarpımı bana alanı veriyordu. Eşittir. Hemen dağılma özelliğimi yapıyorum. A çarpı A, A'nın karesi. A çarpı 1, A, 1 çarpı A, A, 1 çarpı 1, 1. Benzer terimleri buldum. A kare artı 2A artı 1. Alanım bu. Çevrem bu. Toplamını sormuş. Toplayalım. A kareden başka benzer terim var mı?
Yok. A kareye yazalım. Azıcık ayrı gayrı oldu ama anlaşılıyor. 4A, 2A daha. Benzer terimleri buldum. 6A, 4, 1 daha 5. Cevabım hangi şıktaymış? Hemen bakıyorum. Cevabım C'ymiş. Bu cebirsel ifadelerin birinci konusuydu. Dediğim gibi, başta da söylediğim gibi cebirsel ifadeleri 3'e ayırdım. Oynatma listesinden zaten göreceksiniz. Hem sınava hazırlık hem LGS sınavına hazırlık daha rahat anlamanız için yapılmış bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızda, hayatınızda başarılar diliyorum.